Bu ablanın işte puanını söyledikten sonra söyledi.
Tamam. Tamam, detaylara girmeyelim.
Daha başka bir şey demedik.
Ama beni evdekiler yönetiyor. Bu puanları ben vermiyorum. Evdekiler ne derse onu veriyorum demedin mi?
Benim gelinim hiçbir şey demedi.
Gerçekten söyledi. Yemin ediyorum söyledi.
Evdekiler dedi mi?
Evde kimse yok ki zaten bizim. Ben yalnız oturuyorum.
Gerçekten böyle bir şey varsa üzülürüm Özlem Hanım. Çünkü insanların hakkına
Hayır. Bak gelinim benim.
Fatoş Hanım, lütfen konuş.
girmek hoş bir şey değil.
Lütfen.
Zuhal Hanımcığım konuşabilir miyim?
Hayır hayır.
Tabii.
Konuş.
Konuş. Lütfen.
Bana da söyledi. Gelinimden korkuyorum dedi.
İşte bu kadar.
Evet, gelinim çok haksız dedi. Gerçekten bak.
Ben mi dedim?
Evet dediniz.
Ben demek ki yalan söylemiyorum Zuhal Hanım.
Gerçekten dedi. Çok fena benim.
Milleti köşeye çekiyor çekiyor, helallik istiyor tek tek.
Gerçekten ya dedi yani.
Nerede dedim?
Aynen dışarıda kenarda söyledi. Benim gelinim çok fena korkuyorum puan konusunda falan bana söyledi.
Bana da resmen söyledi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim evdeki vereceğim puanları gelinim ve çocuklarım ayarlıyor dedi. Ya insanları köşeye çekip çekip konuşuyorsunuz ya.
Ya ne çekmesi ya? Allah Allah, insanı sinirlendiriyorsun ya.
Ya siz şimdi söylemedim mi diyorsunuz? Sakın bir daha bana haktan hukuktan bahsetmeyin o zaman lütfen.
Ya haktır.
Çünkü göz göre göre yalan. Ben yalan söylüyorum.
Ya hakkı hukuku bunlardan öğreneceğiz.
Fatoş Hanım da mı yalan söylüyor? Evet. Çok yalan söylüyorsunuz.
Sen ne haktan şey yapıyorsun ya, ne haktan bahsediyorsun ya?
Çok yalan söylüyorsunuz.
Olmayan masaya 10 veriyorsun, bir de haktan bahsediyorsun
Estağfurullah.
Hı hı.
ya. Benim gelinim beni yönetiyor, gelinim benim puanlarımı belli edesiymiş. Yani benim aklım, fikrim yok mu?
Birinciliği asla hak etmiyor.
Yedi mi herkes? O zaman insin maskeler, gelsin yorumlar.
Tatlını beğendim, güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet.
Kıvamı şeyi güzel olmuş, lezzeti.
Şerbeti diyorsunuz, hamuru falan.
Evet.
İlk kez yapıyor bir de yani. Büyük cesaret.
Yok, güzel olmuş, eline sağlık.
Kendim açtım, evet.
İyi yapmışım. Fatoş Hanım?
Biraz kalın olmuş.
Kalın.
Kalın evet. Biraz kalın. Yani ilk defa yapmışsın ama yani kalın öyle diyeyim sana. Hani sarımı çok kalın olmuş.
Oklava mı kalında?
Oklava kalındı, evet.
Bayağı bir aşırı yani bu oklavadan çekme değil merdaneden çekme gibi olmuş.
Şimdi bu daha ince. En olarak diyorum, en olarak hamuru kalın değil, değil mi? Aynı şey mi söylüyoruz?
Hamur ince.
Evet.
Hamuru kalın değil.
Oklava mı? Kalın.
Eni, evet, merdane gibi.
Oklavası çok kalın. Merdane çekmesi olmuş bu. Oklavadan çekme olmamış. Gerçekten.
Enini söylüyoruz ha, hamuru öyle değil.
Anladım. Hamuru çünkü ince açtım, evet.
Yufkası ince.
Yani bu kadar eni var. Bak normalde onun yarısı kadar olur ya. Demek ki oklavasından.
İncecik bak. Oklavadan çekme ince olur. Bu biraz yani biraz değil bayağı kalın Zuhal Hanım.
İnce bir çubuk.
Yani söylemek zorundayım.
Tadı nasıl?
Ben bir de kabartma
Tadı nasıl?
Tadı iyi, tadı fena değil.
tozu koydum.
Güzel tadı.
Tadı güzel.
Güzel. Afiyet olsun.
Aynı.
Kabartma tozu koydum bir tane de. Belki ondan da biraz kabarık olmuş olabilir. Bir tane, evet,
Kabartma tozu mu koydun?
Yok kabartma tozundan değil.
hamuruna.
Bu kadar kabarmaz kabartma tozundan.
Sarmasından demek.
Sarması çok kalın olmuş.
Aynur Hanım?
Ben tatlısını beğendim, güzel olmuş.
Valla ben de beğendim. Şerbeti falan güzel.
Eline sağlık.
Sadece dediğim gibi büyüklüğü, ebatı biraz kalın olmuş. O da herhalde oklavanda. Oklava gerçekten.
Oklava getirdim aslında ama havalimanında uçağı almadıkları için orada bırakmak zorunda kaldık.
Oklavayı da uçağa almazlar.
Oklavayı da evet <laughs> getirecektim aslında.
Bunu bavula koyacaksın. O da sığmaz tabii, haklısın.
Evet.
Özlem Hanım, indirin maskenizi, yorumunuzu bekliyoruz. Çünkü gelinleriniz geldiler. Dışarıda heyecanla bekliyor.
Güzel olmuş.
Oo, çok şey var konuşacak gelinlerle.
Ellerine sağlık yavrum.
Şu bir deşeceğiz bakalım bu konu.
Güzel olmuş.
Beğendin?
Beğendim. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık yavrum.
Buyurun, haftanın son açık oylaması için hazırız.
Çorbama, tatlıma güveniyorum. Tatlımın hamurunu kendim açtığım için tatlıdan güzel puan alabileceğimi düşünüyorum.
Pilavımla ilgili kaynanamın azizliğine uğradığım altını açık unuttuğu için bunu da nasip olarak değerlendiriyorum. Buraya kadar geldik. Bundan sonrası da kaynanaların takdirine kalmış. Bir tanesinden zaten 6 alacağımı düşünüyorum. Diğerlerinden de kendi günlerine de oynamak adına 3-3 vereceklerini düşünüyorum. Diğer bir kaynanamızdan da yine en kötü 5 ya da 6 bekliyorum.
Evet hanımlar, bugünkü puan verme görevinizi son kez yerine getireceksiniz. Gamze yarıştı. Buyursunlar lütfen ona puanlarınızı yazınız. Menüde eksik yoktu. Çok şükür bu hafta kimse eksik menü çıkarmadı karşımıza, soframıza. Onun için 3'ten başlamak durumundasınız. 5. gün diğer günler verdiğiniz puanları kullanamazsınız. Yazınız lütfen. Sizden yine hakkaniyetli olmanızı bekliyoruz. Adil puanlar kullanınız. Evet, olmayan yemekler vardı ama olan şeyler de vardı. Ona göre bir değerlendirme yapmanızı bekliyoruz. Bakalım puanlar nasıl gelecek? Büyük final, gelinler geldi. Heyecan dorukta. 15.000 TL'yi dakikalar sonra vereceğiz ve çullamanın da en iyisini seçeceğiz. Nasıl bekliyorsun puanları?
Bir kişiden 6 alacağız.
O kesin diyorsun. <laughs> Belki daha yüksek verecek, bilemezsin.
Aynen.
7, 8, 9, 10'lu da duruyor.
Belki aynen.
Bir 10 gördük mesela bu hafta.
Evet.
Değil mi?
Diğerlerinden de
Altın var zaten Gamzem. Hazır canım. Altı var.
Onu diyor o da.
Hazır hazır altın.
Diğerleri nasıl bekliyorsun?
diğerleri 3-3-3 verecek.
3, 3, 3 mü? 3'ünü kullananlar oldu zaten.
Çünkü puanların hesaplamasını yaptığımızda pazartesi ve çarşamba günkü yarışmacıların puanları eşit. Onun için kendi günleri, kendi puanlarını korumak adına düşük kullanacaklar.
Ama benim puanlarım var bir de biliyorsun.
Evet öyle.
Kimsenin bilmediği. Evet, şimdi puanları öğrenme zamanı. İlk olarak Aynur Hanım'dan geliyor. Buyurun Aynur Hanım.
3 puan.
Burası biraz yemek yarışmasından çok kıyasa kıyas yarışması oldu.
Diyecek bir şey yok. <laughs> Ben size tabii.
Ha, bir tatlısını beğendim.
Ben şeyden 3 bekliyordum ama
Bir de işte havuç taraturu beğendim, o kadar.
Siz mi 3 vermiştiniz onun gelinine?
yok, ben şey vermiştim. Size vermemiştim Esra.
Esra Hanım'ın gelinine mi? Aynur Hanım'ın gelinine kaç vermiştiniz?
Ona 5 vermiştim.
5 var.
Ama bütün yemekler yanmıştı, olmamıştı yani.
Çorba.
Çorba da işte dedim ya.
Tatlı bence en el açması tek tatlı benim tatlımdı.
Bir tatlıyı yedim zaten.
Evet.
Evet.
Başka da bir şey yemedim.
Tamam.
Tatlı tatlı dediniz, çorba.
Zaten 3'ten başlıyor.
En azından onlara puan verseydin.
Çorba da güzeldi aslında. Çorba da güzeldi yani.
Üçlükte değildi yani, kusura bakmayın.
Üçlük değil.
Ay çorbası çok güzeldi. Şey tatlısıyla. Şimdi Allah için.
Tatlısı çorbası gayet güzeldi.
Ve yani çorba tatlım en
Evet. Ben
Bizim el
zor, en uğraştırıcı
beğendim.
açmasıydı.
tatlıydı.
Zaten biraz şeyi de el açmasının oyalandığı için oldu. Bayağı uzun
Tabii
Evet, burada
sürdü.
baklava biraz zaman alır.
vicdan konusu yapıyorsunuz. Siz de o zaman vicdansızca puan verdiniz burada.
Benim vicdanım çok rahat.
O zaman bizimki değil. Ben de yani hiç yakıştıramadım.
3 değil. 3.
Burada vicdansızlık yaptı diye kayınvalidemi söylüyorsunuz. Siz de o zaman bize vicdanı öğretin görelim.
Vicdanı senden öğrenecek değilim.
Ben öyle terbiyesizce bir şey söylemek istemiyorum. Sadece vicdansız diye itham ettiğiniz birisinin yaptığı davranışın aynısını siz de bana yapıyorsunuz.
Hayır yani yemek...
Bravo. Bravo. Aynen öyle. Evet. Buyursunlar, Özlem Hanım'dan geliyor puan.
Buyurun Özlem Hanım.
Benim puanım 6, gerçekten ana yemeği. Öbürleri de yanmasa idi gerçekten daha yüksek verecektim.
Kapatabilirsin. Aa, gülüyorlar.
Niye gülüyorsunuz ki? Gülecek bir şey yok.
Eminim yüksek verirdiniz.
Hayır hayır verecektim.
Eminim.
Bakalım Esra Hanım'dan kaç puan geliyor? Buyurun.
Benim puanım 3.
Zaten beklediğimiz bir puan.
Keşke benim gelinime de 3 puan
4 verseydiniz en
Olsun, fark
kullanılmazsaydı.
azından ya.
etmez.
Evet, evet, evet.
Fark etmez.
Sizin gelinize de keşke üçü verilmeseydi. Geliniz o emeği harcadığında evde üzüldüğü için siz de keşke bana bunu yapmasaydınız.
Adalet.
Ama evet, evet halk görecek, adalet nasıl tecelli edecek göreceğiz.
Adalet. Hı hı. Adalet. Benim gelinim de 3 hak etmemişti.
Evet, ben de hak etmediğini savunuyorum.
Hı?
Ben de kayınvalideme dedim, üçü hiçbir gelin hak etmiyor.
Evet. Emek vardı çünkü.
Bravo dedin mi kayınvalidene?
Dedim, gerçekten dedim.
Keşke kayınvaliden de vermeseydi.
Emek vardı.
Ben ona da o gün tepki gösterdim.
Kayınvalidem de, ben de, eşim
Seni
Kusura bakmayın
de.
kayınvaliden yaktı.
Sevtap Hanım. Ben haktan adaletten yanayım. Niye verdiniz 3 demedim mi size o gün? Üçlük değildi, o da ayrı. Hepsini konuşacağız.
Ama ben burada yaşadığınız için bunu yapmamanız gerekirdi.
Kayınvaliden yaktı seni.
Aynısını söylüyorum.
Yapacak bir şey yok.
Kayınvalide yemeği yakmış zaten.
Yemeği de yaktı, kendisini de yaktı Zuhal Hanım.
Evet.
Evet, son puan geliyor Fatoş Hanım'dan. Buyurun Fatoş Hanım.
Benim puanım da 3 maalesef.
Aa!
Yani hepsi yanıktı Zuhal Hanım.
İşte diğer gelinleri o kadar düşük kullanmasaydınız en azından buraya bir beşiniz falan kalaydı altınız. Böyle olmazdı. İşte bunu söylüyorum.
Al, evet, lezzete yorum verseydiniz dediğiniz gibi.
Tabii o zamanlar normal puanlar kullanmadıkları için şimdi böyle oluyor.
Evet.
Tamam hani haklılar. Maalesef yanan bir sürü yemek gördük ama en azından 3 olmazdı da en az bir 5 olurdu. En azından. Evet maalesef puanlar böyle. Dakikalar sonra tekrar bir araya geleceğiz. 15.000 TL kime gidiyor onu göreceğiz. Çullamanın en iyisini seçeceğiz. Bugün efendim büyük finaldeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.